Yes. Ee, abi face altı ne demek ya? Aa, giremiyor mu? Giyemiyor muyuz bunu? Ben yine bu tişört. Pantolon olarak ise underpants. <laughs> Ayakkabı olarak da Converse. Gözlükler için Face dört gerekiyor. Bir iki masaj yaptırırız. Kimbra şeyi yok. Masaj değil de ne yapmamız gerekiyordu? Evet. Tamam, oldu. Bu halimize çok yakışıklıyız kardeşim. Umarım Umarım kötü şeyler gelmez başına dışarıda. Evet. Bu arada bayağı mevzu. Hah efendim, kimi bekliyordun abicim? Sen kimi bekliyordun anasını satayım? Ne yapacaksın abi? Git abicim, çık bak. Bak, iyilik istemiyorsan seni şu anda indiririm aşağıya. Gel bakayım buraya sen. Atarım seni aşağıya. Hadi. Yaşıyorsan helal olsun. Yaşamıyorsun tabi. Bay bay. Bakalım. Araç çalacağım. Aa, şuradaki motosikleti alacağım yine. Üşeniyor insan abi şey yapmaya. Polis görevi mi şimdi sırada? Bakalım. Ben polis görevi istemiyorum abicim. Bir dakika, ben birilerini aramay arayamaz mıyım? Roland'ı arayayım.
Roland, how's it going? You got any work?
Evet.
Norbert Yang, another moron, runs a massage parlor.
Oo.
He has lots of clients but never seems to have my money.
Güzel. Yine bunun bir tane için haraç keseceğiz abicim.
Go teach him a lesson.
Tamam, eyvallah. Ya polis mi? Niye polis abi ya? Of. Kaçmam lazım. Hop. Hadi. Uzaklaş. Uzaklaş. Şey yapmam lazım. Abi bu araçtan atlayamıyor muyuz öndekine? Bir dakika. Aha taksi. Taksi, yemin ederim taksi. Hop. Güzel. Abi kaç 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 kaç. Evet, güzel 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 güzel. Güzel, ters yönde. Hadi az kaldı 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 hadi. Şu anda drift yapmam gerekecek. Hayır, yana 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 yana. Güzel. Hadi ucunda ucundan. Aa, hadi çemberin ucunda kaldık. Hadi. Ya hadi. Geçsen abi. Geçemiyor muyum sınırı? Hah, kurtuldum sonunda. Amcacım. Birazcık hah. Şöyle düzgün düzgün. Güzel. Ha, meet Ace. Ace'le görüşelim. Oldu. Gel bakayım. Ben şimdi şu anda hala dövüş şeyini öğrenmek istemiyorum. Yeni skill'i. Of, çok fena vurdum herifi. Hiçbir şey olmuyor mu lan ben görevdeyken? İyi yansıtayım. Innocent kill'miş bilmem ne. Artık görevde daha dikkatli olacağım. Desem de hiçbir zaman dikkatli olamıyorum. Evet.
Aha! Çanta buldum lan. Güzel oldu bu. İyi, bir beş bin dolar daha var. Abi oraya düşme. Dur iki dakika. Ha? Şöyle. Millet de bize bakıyor. Bu adam donla ne yapıyor diye. Ee, neymiş bu? Güzel. Aa. Evet. Şimdi. Güzel. Bir tane daha. Ah. Kaçırdım. Abi. Yavaş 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 yavaş. Güzel. Neymiş abi bu? Baseball cap. Elbise bulduk lan. Baseball şapkası. Aa, arabayı kaçırdım. Aa, olmaz. Taksi! Taksi, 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 taksi gitme o. İpne. Ha, gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Beni istediğim yere hemen götüreceksin. Lan niye indin? Bir daha bin. Bir daha bin. Hah şöyle. Bakalım. Polis görevimizi alalım. Güzel. Anlatayım o şarap şişelerine yazık oldu be. Güzel. üç yüz on dolar buradan yine gitti. Yalnız iyi para götürüyoruz ha. Polis molis ayağına nasıl bir memuruz anlatayım.
Where's this guy?
Kimi arıyoruz lan? Aha, Ace.
Hotshot's trying to kill me! He's crazy!
Hassiktir, ne oluyor lan?
Shit!
<laughs> Yine biri söylüyor. Yine kurtarıyoruz anasını satayım. Ya dur. Şu arabayı çalmam lazım. Anasını satayım. Hadi çal şu arabayı. Ha. Güzel. Adamı yakalamam lazım. Yoksa ölecek adam. Hop, hızlı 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 hızlı. Hızlı çekil. Önemli bir mevzu var burada. Abi şu an adamın telefonunu takip ediyoruz. Bir an önce bulmam lazım. Hop, yap driftini. Adam limuzin gibi var. Hiçbir şey olmuyor. Property damage. İyi iyi iyi. Hala üç yıldızdayız. Güzel. Az kaldı. Abi yetişmem lazım. Hadi az kaldı. Aha sol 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 sol. Property damage yapma. Düzgün sür. Oho maşallah yavrucuğum. Çekil. Ha. Şurada. Şş. Ne oldu şimdi? E ne yapıyoruz abi?
Hello?
Bir dakika. Şimdi burada bir scanleyelim.
Hello? Is anyone there?
Kimse var mı?
Hello? Hello?
Ah.
Can you tell me where you are?
He's dead.
Ha siktir.
Ace is dead.
Look, I'm coming to get you, okay?
He ran us over in an apartment.
Hadi hadi.
Look, I'm trying to find you.
Cycle.
Hang on.
Güzel. Bir daha.
You gotta keep talking. Stay on the line, okay?
Bir daha. Abi bir şey. Oha ya.
Ace got crushed.
Abi parçalanmış herif.
What about where you are? Can you, can you hear me?
Kadın şu anda şoktan şey yapamıyor zaten.
My feet are wet.
E ne yapmam gerekiyor böyle?
Ace is dead.
Are you sure? Does he need an ambulance?
Hah.
He's gone.
Güzel.
He's gone.
Is it Hotshot?
Şurada bir şey var.
Are you there?
Tamam. Evet. Burası. Okey, buldum yerini.
Anladım olayı ya. Tamam, çözdüm. Bir dakika, soldan git diyor. Neden soldan git diyor? Aa, köprü mü var? Bir an önce yakalamam lazım. Herifin kız arkadaşı ölüyor beyler. Hiç yani. Ansatayım ben de mantığı kavrayana kadar o şeyin, anten olayının. Of, yetiş! Yetiş oğlum! Hong Kong'un Behzat Ç'sisin abi sen. Ağır ol biraz. Güzel gidiyorsun. Aferin. Köprüye mi gideceğiz? Aa, bu araç çok yavaş. Benim şey yapmam lazım. Hızlı bir aracı atlamam lazım bir an önce. Olmadı. Sol şeritten gideyim o yüzden. Oğlum yakalayamayacağım anasını satayım. Dur. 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 Bu aracı yakalayacağım. Evet, o benim aracım artık. Geçmiş olsun. Oh be, sonunda huzura kavuştum anasını satayım. Güzel. Bas gaza yavrum. Aferin. Tamam tamam, geldik. Merak etme. Abi acaba, acaba ne olmuş ya? Merak ettim ben de şimdi. Ama şu hani sokakta silah kullanma olayı olsaydı hani oyunun ruhuna aykırı ama sonuçta hani daha eğlenceli hale getireceği kesin de. Dur. Boktan arabaların arkasına atlamak istemiyorum. Sadece bir slow motion keyfini yaşamak istiyorum. Güzel. Hah, tamam. Geldik abicim. Neredesiniz? Investigate the crash. Hayır, araçla inme. Araçla inme. Araçla inme. Of, etrafı mahvettim abi. Neyse dur. Bir hatun ağlıyor mu lan orada? Ağlıyor musun yavrucuğum sen? Ay garibanım benim. Of. Ay canım benim ya.
I tried to help him, uh, but he's not breathing.
Of, herif ölmüş bildiğin ya.
There's blood everywhere.
Abi nasıl, kaza mı oldu? Buna geçirdiler mi?
We were in front. Ace was winning, uh. At least he thought he was winning, oh.
Hadi be.
Hotshot was setting us up.
Yavrucuğum ya, yazık, baksana, bak bak bak.
He got alongside the back of the car, ran us into the railing, pushed us up against it.
Abi herif yarıştayken sen de telefonla mı konuştu? Ben onu anlamadım. <gasps> Of.
He flipped over it.
Bildiğin uçmuş abi herifler uçurumdan. Abi.
The wheel went right into <laughs> Ace's chest.
Abi. Az siktir ya.
<laughs>
Çok kötü oğlum. Tamam. Sen orada birazcık dur, ben ambulans çağıracağım.
You'll be all right. Hang in there.
Ben şimdi leave the crash. İyi, terk edelim anasını satayım. Dur bakalım, arabayla terk edebiliyor muyuz? Terk et bakalım. Sıkıştık mı lan abiden? He abi, bir bok olmaz artık bu araçtan. Ya of, çok da güzel arabaydı ya. Ben o o Porsche midir, Lamborghini midir ne, o çakma şeyi istiyorum. Photograph the car. Okey. Şimdi şöyle yapalım. Kamera. Çektik resmi. Nereye uploadluyoruz lan? Herif Instagram'a koyuyor anasını satayım. Neyse. Tengi arayalım. Görevi böyle uslu uslu polis memuru olarak işimizi gerçekleştirelim.
Yes.
Inspector, Hotshot killed Ace.
Damn it, Wei, we were supposed to catch them in the act.
Oo.
Yeah, well, they acted too fast.
Hı hı.
I have an eyewitness statement and all the evidence you need to get the bag of shit off the streets.
<laughs> Oh, espriler. Ha, mekandan ayrılma diyordu. Ben şu aracı almam lazım.
I'll type out a warrant.
Şu aracı gördüm. Aynı aracı gördüm.
Don't bother. I have a better idea. I'll challenge him to a And once we're in it, I'll lead him right to you.
Hı hı.
All right, but wait.
Okey tamam. Bu herif...
I want him alive.
Tamam, herifi öldürmeyiz, merak etme. Öldürürsem çok iyi olmaz mı lan? Dur. Bakalım. Şimdi Hotshot'a mesaj atalım bir tane. Hotshot let's see who rules the street. Tamam. Ben aracımı aldım. Bu araçla yarışacağım abi. Yapacak bir şey yok. Bu araçla var ya hepinizi dağıtırım. Evet. Hangi araçla? Nereye gidiyoruz şimdi? Tamam. Güzel. Abi ben bu araçla var ya mahvederim oğlum. Of, adamları osurturum yani. Baksana şuna. Anasını satayım, nasıl araba bu? Abi bu nasıl bir araba? Yetişemiyorum lan. Çok hızlı oğlum. Müthiş bir şey bu oğlum. Aha geldik. Yemin ederim geldik. Nereye gideceğim lan? Burası değil. Ya. Köprüden yukarı çıkacağım belli. Ha şuradan sola dönmem gerekiyormuş. Okey. Dur çok hızlı gitmeyelim de şimdi. Hızlı gidersek çünkü ben arabayı mahvetme ihtimalim var. Çünkü bu araç birazcık şeylere benziyor. Aşırı hızlı ya. Ya yine parka götüremiyorum. Bari şu aracı parka götürebileyim ya. Bir... Ya! Property damage'ini boş ver abi. Bir la lamba şey oluyordu. Bu ne anasını satayım? Bu araba resmen bir milyon dolarlık bir şey de kontrol edilmiyor ya. Dönemiyorsun anasını satayım. Baksana hıza. Hop. Ama anında fren basıyor. Helal olsun. Hop hop hop. Ya kötü oldu. Neyse yine iki buçuk yıldızdayız. Bu da bir şeydir. Sonuçta ben şimdi yarışta yüz elli milyon tane insan öldüreceğim. Bu arabayı ramleyeceğim. Biliyorum bu arabayı patlatacağım filan. Patlatmayacağım da tabii herifin ölmemesi lazım. Adalete teslim edeceğim kardeşim. Ben nereden yürüyorum gidiyorum anasını satayım. Dünyanın en iğrenç güzergahı. Ha? Uh-oh. Ay gerçekten bu dağ yolundan aşağı mı yarışacağız? Ya yapmayın abicim. Çekil. Gerizekalı. <laughs> Dur. Oha harbiden çok değişik bir güzergah. Ne yapayım? Geldim mekana. Ne istiyorsun anasını sattım bunun şeyi. Aldım en kral arabayı aldım. Senin belanı sikmeye geliyorum ipne herif. Hot shot mısın nesin? Sa
All right, punk, let's race.
Hadi bakalım yarışalım. Ay pardon. Şimdi yarışıyoruz. Ben mahvettim seni oğlum.
Sucker!
Vay hileci.
Cheat to win?
It's not cheating if you win.
You know it's dangerous to drive and talk, right?
Aynen.
You suck, you know that?
Ne oluyor lan? Ha ha ha. Roadblock'a gelene kadar adamın arabasını iptal etme diyor da ben nasıl yakalayacağım bu aracı bu kadar şeyi?
Hey, wait! You think you're good?
Ne diyor?
Ace thought he was good too.
E,
Did he find all the pieces of the
Of, şimdi sen gördün abi. Bu lafı söylemeyecektin bana. Orospu çocuğu. Sen nasıl ölen bir adamla dalga geçersin? Siktimin evladı. Sen kaybettin abicim. Öleceksin sen. Hah, düz yolda var ya, seni mahvederim. Gel. Bu muydu abi? Oha. Güzel araçmış da. Oo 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 oo, dikkat etmem lazım. Dikkat et, dikkat et. Ters yoldan gidiyoruz bir dans satayım. İyi ki yollar bomboş. Güzel. Yardır oğlum. Oha, sağdan döndü. O niye bu kadar dar yollardan gidiyoruz ya? Pezevenge bak. Of. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, yardır. Yardır yavrucum. Güzel gidiyoruz. Şuradan. Sol. Oh, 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 oh. Abi nasıl virajlar? Aferin oğluma. Hiç bu arada iyi gidiyoruz ha. Bildiğin dur. Benim şu anda ben bunu klavyeyle oynasaydım. Oh yes. Drift'in alasını yaptım. Uh oh. Bu çok kötü oldu. Yakalamam lazım. Uh oh, yanlış yoldan mı girdim? Yo. Ya!